Sorununuzu çözeriz, merak etmeyin. Geldik budamaya. Budama yapacak mıyız? Budamanın birinci kuralı zeytinler uyuduktan sonra başlar. Zeytininiz uyumuyorsa ve kış iyi geçmiyorsa o zaman budama yapmıyoruz. Hiç mi yapmayacağız? Hiç yapmayacağız. Yani budamadan kastınız dal çıkarmaysa bir dal iki dal çıkarabilirsiniz. Ama böyle büyük dallar çıkarmalar falan hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çünkü kabuk hala çalışıyor. Zeytinin kabuğu çalıştıkça siz keserseniz iki gece ayaz yaşanır. Kış gelmez ama iki gece ayazda benim için zeytinci açısından ayaz sürgünler uyandıktan sonra 10 derecede başlar. Geçen sene Akhisar'da şeyden başlayıp Soma'dan Akhisar'dan Saruhanlı'ya kadar olan bölgede iki gece hava sıcaklığı 7 dereceye düştü. Bu sene hiç ürün almadılar. 7 derece. Sıfır değil. Sıfıra hiç düşmedi. Bağlarda, sahil ovasında da 6 derece miydi neydi? Bağların da durumunu duymuşsunuzdur. O yüzden hava sıcaklığı don dediğinizde sizin aklınıza gelen sıfır olabilir. Ama benim için o değil. Yarından sonra Demirci gece sıcaklığı, Ali Bey'in kızı bizi uyardı, eksilere düşüyor. Eksiye düşüyor, eyvah ne yapacağız? Eğer zeytininiz uyuyorsa eksi 7'ye kadar zaten dayanıyor. Siz ona iyi bakım yaptırdıysanız eksi 12'ye kadar dayanıyor. O yüzden kafanızda çok soru işareti olmasın. Eksi 7'ye kadar çok rahatlıkla dayanabilir. Kar yağarsa sakın ola dalları silkelemeyin. Kar üstünde kalsın. Çünkü muhtemelen Perşembe gece hava açacak. Bütün Türkiye'de hava açarsa ayaz yapar bu hava. Ayaz yaparsa da dalları silkelediğinizde zeytinlerin yaprakları ayaza maruz kalır ve üzerinde ince film tabakası su olur. Bu su nedeniyle zeytinlerinizin yaprakları dökülür ve dallarda, ince dallarda çatlamalar yapar. Bu yüzden sakın ola şey yapmayın. Zeytinlerin dallarını kar yağarsa silkelemeyin. Bekleyin, kendisi insin aşağıya. Sizin kafanızda şu olabilir: dalım kırılırsa.
Şimdi 2 gündür fırtınada merak etmedin de karda mı merak ediyorsun? Bu bir. İki, zaten kar gece yağacak. Sen gidene kadar gündüz o dal kırılmış olur. Kırıldıktan sonra bir şey yapmana gerek yok. Tedbir kırılmadan önce alınır. Sizin dallarınızın budama açıları bizim için çok önemli. Arazide gösterdik ama burada gösteremiyorum. Üçlü yapmanızı öneririm. Dalları şu şekilde. Ve 80 santimden taçlandırmanızı öneririm. Tek gövdenin üstüne 80 santime kadar, yani yarı belinize kadar çıkıp oradan taçlandırıp ağacı şu şekilde yapmanızı öneririm. İki dal her zaman için risktir. Eğer iki dal varsa iki dalda şöyle bir işlem yapmanızda yarar var. Şimdi mikrofon olduğu için gösteririm herhalde ya. Şöyle iki dal var ya, bu dalları birbirine bağlayın. Niye bağlıyoruz? Birbirlerini gerdirmesinler diye. Bir aşağıya doğru açılmasın, iki bu tarafa doğru gelmesin. Şu şekilde dallarınızı birbirlerine araya iple bağlamanızı öneririm. Çünkü bugün arazilerde gördüm, şu şekilde çatal dallar yapmışsınız. Bu çatal dallar yüke geldiği zaman da kırılır. Tutun ki bu sene çok zeytin oldu. Sizin bu dalınız bu tarafa doğru eğilir. Çatallanmayı da bazı arkadaşlarımız çok dik yapmışlar. O dallar biraz daha eğri olmak zorunda şu şekilde. Şu şekilde yapılan dallar kırılır, yüke basmaz. O yüzden bunlara dikkat ederek ağaçlarınızın dallarını eğer budama yaptığınız günlerde yapabiliyorsanız ince dal sabunlar, mümkünse böyle yavan gerdirip ya yere bağlayacaksınız ya dallara su petleri bağlayacaksınız. Şemsiye gibi olacak, aynen öyle. Bunlar şey gelir, hafif gelir, bunlar ince dallar için 5 kiloluk petlere kadar bağlayabilirsiniz. Yani bu ağaçların dallarını açmak için şu şekilde petlere ihtiyacımız var budama esnasında. Eğer bunu yapamıyorsanız zaten o dallar dikine dikine gider ve siz çok şekilde zarar görürsünüz. Şimdi gübrelemeyi anlatayım. Bu aylarda bir de gübreleme yapıyoruz. Gübreleme